Hepinize merhaba kardeşler. Bugün de size oyun oynayacağız. Ama ne biliyor? Dans Windows. Ay oyunumuzu oynayacağız. Sonra da geri kalanında gölge oynayacağız. Hepinize merhaba kardeşler. Bugün de kara abamla, abime, kardeşimle ben oyun oynayacağız. Ama ne oyunu biliyorsunuz mu? Dans oyunu. Allah'ım.
Eller yukarı, eller aşağı ve belini salla. Bir adım öne, bir adım geri. Haydi dön etrafına. İki kol yanda, iki kol önde ve belini salla. Bir öne zıpla, bir geri zıpla. Haydi dön etrafında. Haydi biraz daha hızlı. Eller yukarı, eller aşağı ve belini salla. Bir adım öne, bir adım geri. Haydi dön etrafında. İki kol yanda, iki kol önde ve belini salla. Bir öne zıpla, bir geri zıpla. Haydi dön etrafında. Haydi şimdi biraz daha hızlı. Eller yukarı, eller aşağı ve belini salla. Bir adım öne, bir adım geri. Haydi dön etrafında. İki kol yanda, iki kol önde ve belini salla. Bir öne zıpla, bir geri zıpla. Haydi dön etrafında. Şimdi de en hızlı şekilde. Eller yukarı, eller aşağı ve belini salla. Bir adım öne, bir adım geri. Haydi dön etrafında. İki kol yanda, iki kol önde ve belini salla. Bir öne zıpla, bir geri zıpla. Haydi dön etrafında.
Hepinize merhaba kardeşler. Bugün de size Çanakkale oynuyoruz. Hadi başlayalım.
Sar, sar, sar makarayı, çöz, çöz, çöz makarayı. Şöyle De böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak. Tilki geliyor, köpek geliyor. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak. Maymun geliyor, tavşan geliyor. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak. Ayı geliyor, panda geliyor. Kolları bağla şıp. Tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görünmez. Saçların bakım ister, hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme. Sonra hasta olursun, koşu koşu doktoru bulursun. Doktor gelir odana, iğne yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşu koşu anneni çağırma. Tombik, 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 tombik. Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli eller
Sevilmez, güzelliği görünmez. Saçların bakım ister. Hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme. Sonra hasta olursun, koşa koşa doktoru bulursun. Doktor gelir odana, iğne yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşa koşa anneni çağırma. Tombik, tombik,
Tombik, tombik.
Abi alalım mı? Niye?
Ellerin tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görünmez.
Saçların bakım ister, hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme. Sonra hasta olursun, koşa koşa doktoru bulursun. Doktor gelir odana, iğne yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşa koşa anneni çağırma.
Tombik, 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 tombik.
Allah, üç kıza karşı bir erkek. Allah, kardeşlerim beni öldürecek. Allah.
Şimdi iki top.
Allah! Ah! Kendimi koruma yapmam lazım.
Şimdi sen görürsün, yastıkla mı korunuyorsun?
Allah! Allah!
Ay.
Ama dikkatli oynamalıyız. Yoksa televizyonlara ve başka aletlere zarar verebiliriz. Herkes kendine yavaş atsın. Çünkü kimse kimseye zarar vermesin.
Al bakalım. Aa, zarar vermesin diyorsun da yüzüme vurdun.
Ah!
Top kalmadı.
Allah!
Mükemmel.
Bu sefer de benim iki tane topum var.
Hayır. Hemen kapmam lazım. Hemen, hemen, hemen. Arkadaşlar. Şimdi kafadan. Bir, iki, üç. Aa, olmadı.
Arkadaşlar bu kadar da.
Ve abimi öldürdük, zafer bizim. Piyu. Ver çabuk. Piyu. Öldü. İkra. Hainimi kaldırmaya çalışıyorsun. Kalk.
Hayır, bu
Sizi gidi pislikler.
Ölmemiş. Şuna çabuk.
Aa! Aa!
Yok. Seni geldi. Öldü. Canım.
Öldü. Aa! Tabii ki de. Yine top saklıyormuş ya.
Sizi gidi pislikler. Neredesiniz ulan? Aa! Aa!
Kübra, hıncını çıkaracağım. Aa, kulaktan.
Oh be. Gücümüz var mı?
Kübra geri kalkabilir, çabuk top al.
Aa!
Demiştim ben sana. Demiştim.
Ben size demiştim. Bana ne kadar top atsanız da ben bayılmam.
Burnumdan.
Oo! İkra gel beni tanımasın gel abi.
Tamam. Şimdi İkra ile Kübra, iki abim de. İkra, ben de Kübra. Bir, iki, üç hadi.
Ama benim bir dakika topum yok. Haksızlık.
İkra bizden olmaz diyor. Hadi.
Bir,
iki, üç.
Allah!
Ya hemen top atmayın bence.
Artık yeter, bitin bitin.
Evet, topun var mı?
Ben sizden korktum, evime gidiyorum.
Böyle gidersin. Artık dev gitti.
Aha ha. Artık da gel.
Artık bence gelmez yani. Artık gidelim oturalım bence. Ah dur, kapı çalıyor. Ben açarım.
Oh, oh, oh.
Ne yapacağız?
Siz beni ölümsüz mü sandınız? Aa! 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 Aa!
İkra hemen topunu alman lazım.
Aa! Savunmamı doldum. Şimdi yastığı.
Hayır. Sen görürsün benim yastığım.
Aa!
Hadi.
Aa! Allah!
Gel gel.
Aa! Anne! Anne!
Hadi. Ay.
Allah!
Dev. Sen niye benimle savaşmıyorsun? Aa!
Aa!
Aa! Kübra sen yastık al. Aa, Kübra yere yapıştı.
Ay Allah! Yapma! Sen kim oluyorsun? Ah, dev öldü artık. Ay!
Anne.
Hadi gelin de bunu dışarı sürükleyelim. Gel bakalım.
Gel.
Acaba yaşıyor mu yine ya? Bu da ne ağır, adı üstünde dev ya. Çık ya, aa, bir dakika, kalkabilir. Çık çık çık. Yerinden kalkmıyor ki. Yaşıyormuş. Eve gelin.
Eve gelin, eve gelin.
Arkadaşlar Kübra kendi kendine bir şey yaptı.
Gelir misiniz?
Arkadaşlar bir dakika. Ne oldu Kübra?
Arkadaşlar biz bunu bir tedavi edip gelelim bence.
Ama oyunda böyle şeyler olur.
İkra sana ne oldu ablacığım?
Anne!
Tamam hadi Kübra. Git bu devi. Ne yapalım?
Artık ben sizden korktum. Bir daha sizinle savaşmayacağım.
Bayıltalım. Evine git o zaman.
Dost olalım sizle.
Dost mu olsak hainlik yapar mı?
Gerçekten yapmam.
Emin misin?
Dost olalım. Gel barışalım.
Ama bak bizim özel sihirlerimiz var.
Tamam, barışalım. Senle de barışalım. Küçük periler sizle barışalım. Barıştık. Tamam, artık bundan sonra güzel bir barış içinde yaşayalım.
Bak başka akraba devlerini sakın çağırma.
Sakın çağırmam.
Yoksa bizden günah gider ve seni öldürürüz.
Beni neden öldürüyorsunuz? Onları öldürün. Ben sizle dostum artık.
Emin misin?
Benim küçük kardeş devim de var.
Küçük kardeş devin de zaten aynı senin gibi hainlik yapıyor baksana.
Bana da atıyor küçük kardeş.
Sen dev misin?
De. Biz de yakın gelmesinler.
Herkes görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar benim Instagram'ımda hesabım var Furkan Geven diye. Oradan da bana mesaj atıp beni takip edebilirsiniz. Benim de bir kanalım var Furkan'ın Dünyası diye. O kanalı da takip edip beğenirseniz sevinirim.
Anne.
İyi akşamlar arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bu kanalı da takip edin.
Kemal, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup yorumları bekliyoruz abimin Instagram sayfasına. Bay bay.
Arkadaşlar benim Instagram sayfama istediğiniz videonun gelmesi için oradan bana yorum yazabilirseniz biz de o videoları gerçekleştiririz. İyi akşamlar arkadaşlar.
Evet. Bay bay.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.